Değerli konuklarımız, sevgili arkadaşlar, Kırılım Çağı etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Pandemi döneminde şirketlerin hızlı karar alma süreçlerini, değişim içerisinde olan sektörlerde liderlik yapmayı, gelişen ve gelenekseli yıkan teknolojileri farklı sektörlerdeki profesyonellerden dinleyeceğiz. Hepimizin heyecanla beklediği etkinliğimizin ilk oturumunda Orka Holding Küresel Planlama Direktörü Kübra Orakçıoğlu Kazan bizlerle olacak. İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Bölümü 2010 yılında tamamlamış olan Kübra Orakçıoğlu Kazan, 2011 yılında SUNY New Paltz'ın iyi bir dereceyle mezun olmuştur. Çalışma hayatında lise yıllarında başlamış olup mağazacılık sistemine bu dönemde ilk adımını atmıştır. Üniversite eğitimini tamamlayıp New York'ta iş tecrübesinden sonra aile şirketlerinde çalışmaya devam etmek için Türkiye'ye dönmüştür. Orka Holding'de farklı departmanlarda aktif görevler yürütmekle birlikte şu anda Global Pazarlama Direktörlüğü görevini üstlenmektedir. Diğer yandan da 2017 yılında İTÜ Girişimcilik ve Yenilikçilik Yöntemi Yüksek Lisans Programı'ndan mezun olmuştur. Yaşam boyu eğitim felsefesini benimseyerek kişisel gelişiminin devamında ise 2019 yılında SUNY New Paltz'ta MBA yapmaya başlamıştır. Şimdi ise Proje Komisyonu Başkanı Mete Ayhan'a sözü bırakıyorum.
Merhaba Kübra Hanım. Sizinle bugün burada olmak çok güzel. İsterseniz birazcık gündemden bahsedelim. Pandemi döneminde nasıl ilerliyor sizin işleriniz? Çalışma, şirkete gidiyor musunuz? Evde mi çalışıyorsunuz?
Merhaba Mete ve İremciğim, teşekkür ederim bu arada. Diğer arkadaşlarımıza da Sakarya Üniversitesi'ndeki ve belki diğer üniversitedeki arkadaşlar da şu anda izliyor olabilirler. Herkese merhaba, keyifli bir sohbet geçmesini diliyorum. Mete, pandemi dönemi değişik geçiyor. Hepimiz için aslında öyle bildiğin üzere.
Kesinlikle.
Farklı sistemleri artık yönetmeye çalışıyoruz. Önceden bilmediğimiz ya da farkındaydık ama uygulamaya çalışmadığımız birçok yöntemi şu anda yapmaya çalışıyoruz. Biraz zorunlu oldu ama daha keyifli oldu. Mesela şu anda sizlerle online olarak beraberim. Eğer pandemi olmasaydı yüksek ihtimalle sizin üniversitenizde beraber sizlerle yüz yüze olacaktım. Belki evet çok güzel, daha aktif olacaktı ama şu anda da daha fazla kitleye hitap edebiliyoruz diye düşünüyorum. Şirketimizde de yani bazen haftada birkaç gün gidip geliyorum. Çünkü bazı işleri gerçekten de ofis ortamında yapmak çok daha farklı oluyor. Ama onun dışında çoğunlukla zaten home office. Bütün şirketler gibi biz de home office'e geçiş yaptık.
Peki biz daha öncesinden size sorularımızı ayarlamıştık. Yine arkadaşlarımız bize chatten ya da YouTube chatten sorularını iletebilirler. Ben bizim hazırladığımız sorulardan devam edeyim. E-ticaret gerçekten denildiği gibi beklenmeyen büyük bir ivme yakaladı mı bu dönemde?
E-ticaret büyük bir ivme yakaladı tabii ki. Özellikle belirli sektörler için onu söyleyebiliriz. Fiziksel mağazaların pandemiyle beraber kapanmasından dolayı online perakendecilerin satış hacimleri artarak sürekli yeni müşteri kazanmaya başladılar. Sadece online perakendeciler değil, yani bizim gibi fiziksel mağazası olan perakendeciler de online'da daha fazla yönelmeye başladı. Önceden hepiniz aslında biliyorsunuzdur üniversiteden, hocalarınızın bahsettiği konulardan hep Endüstri 4.0 diye biz konuşuruz, değil mi? İşte Endüstri 4.0 böyledir, şöyle olur, sistemi şöyle oluyor falan gibi.
Evet.
Ama biz pandeminin sonrası 4.0'ı aştık, birden aşmak zorunda kaldık, 5.0'a geçtik. Yani 5.0'ı artık daha fazla, daha verimli nasıl uygulayabiliriz? Hem şirketlerimizde hem devletler vasıtasında hem de üniversitelerde bunları daha fazla konuşmaya başladık. Bunların hepsi zaten e-ticaretten dolayı büyük bir ivme yakaladığının da göstergesi. Bu konuyla ilgili aslında çok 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 örnekler verilebilir ama en basitinden hepimiz bir sürü markadan alışveriş yapıyorduk, değil mi?
Evet.
Fiziksel yapıyorduk ama online'a geçtik. Migros, Getir vesaire gibi markaları çok çok daha fazla tercih ediyoruz ve genç nesil gerçekten de çok çabuk adapte oldu online alışverişe. Çünkü çok daha rahat, daha da uygun fiyatlı ürünler oluyor ve çok daha fazla ürün skalası görebiliyoruz. Ve bu da bunun büyük bir ivme yakaladığının göstergesi.
Peki bu konunun devamında zamanla mağazalara gerek kalmayacak, sadece internet üzerinden satış yapılacak gibi söylentiler var. Bu durum hakkında sizin görüşleriniz nelerdir? Gerçekten zamanla mağazalara gerek kalmamak durumu olabilir mi? Hani bazı insanlar denemek de istiyorlar ama bazıları sadece almak istiyorlar.
Şimdi dijitalleşme sonrası bir takım değişiklikler oluyor. Biraz önce zaten bahsettik ya. Eskisi kadar iş gücüne, insan iş gücüne ihtiyacımız kalmıyor.
Tabii ki.
Data mining'ler, yapay zekalar, işte data analizleri vesaire, bunları artık çok daha fazla konuşuyoruz. Ama şöyle de bir örnek vereyim size. Amazon dünyadaki en büyük alışveriş sitesi. Birincisi Alibaba diyebiliriz, ikincisi de Amazon. Amazon 1994 yılında kuruldu. Sadece web sitesi olarak tüketicilerine hitap ediyordu. Online olarak tüketicilerine hitap ediyordu. Ta ki 2018 yılına kadar. 2018 yılında Amazon'un Seattle'da ilk mağazası açıldı. Amazon Go diye bir pop-up store diye düşünelim arkadaşlar. Belirli ürünler orada satılmaya başladı. Daha sonra Amazon Books, Amazon 4 Star, Amazon Fresh gibi bir sürü böyle kategoriye ayırdığı mağazaları açılmaya devam etti. Dolayısıyla online mağazacılıktaki sistem bile fiziksele dönüyorsa hiçbir zaman fizikselin biteceğini konuşamayız. Keza pandemi dönemi bile bundan bahsedemeyiz. İleride 10 yıl sonra, 15 yıl sonraki dönemi şu anda kestiremiyorum ama kısa vadede kesinlikle öyle bir şey yok. Sadece çoğu mağaza pandemi sonrası fiziksel mağazalarını kapatmaya çalışıyor. Doğru. Çünkü markalar artık verimliliği daha fazla online'a kaydırmaya çalışıyorlar. İnsanlar daha fazla alışveriş yapıyor online'dan diye. Ama hiçbir zaman fiziksel mağazacılık biter diye düşünülmüyor. Şöyle en fazla olabiliyor markaların düşüncesi. Bir flagship store'umuz olur. Birkaç tane de lokasyonda, belirlediğimiz lokasyonda mağazalarımız olur. Online'dan da devam ederiz gibi.
Bizim için sizin tecrübeleriniz de çok önemli aslında. Buradan da birazcık sizin tecrübelerinize girmek istiyorum. Lise yıllarınızda çalıştığınızı öğrendik. Erkenden iş hayatında olmak size neler kattı? Tavsiye eder misiniz bize? Biz de hani staj yapmaya çalışıyoruz bu konuda. Olabildiğince erken atılın işe diyebilir misiniz?
Stajlar gerçi çoğu durduruldu değil mi Mete?
Evet.
Ne yazık ki. <laughs>
Uzaktan staj diye bir şey başladı bu dönem.
O da yine verimlidir. Ama pandemi sonrası stajlarınıza devam edin diyebilirim tabii.
Evet.
Şimdi olabildiğince erken çalışma hayatına başlamak sorumluluk almak açısından çok faydalı. Ne kadar çok tecrübe edinirsek o kadar da çok o işte uzman olabiliriz. Ben farklı farklı deneyimler edinmeye çalıştım. Deneyimler edinmeye çalışıyorum. Gelecekteki hayallerimin genişliğini de bu gösteriyor. Yani ne kadar erken çalışma hayatına atılırsanız hayallerinizin peşine gitmek, hayallerinizi gerçekleştirmek de daha kolay olabiliyor. Farklı alanlarda çalışmak da çok güzel. Farklı alanlarda çalışmayı ben çok tercih ediyorum ve seviyorum. İrem biraz benden bahsetti ama mesela işte şu anda ben de sizler gibi öğrenciyim, MBA yapıyorum, online MBA yapıyorum. Onun dışında yoğun bir iş hayatım var. Onun dışında mentörlük veriyorum bazı öğrencilere. Zaten galiba ileride birkaç sorumuz var ilgili Mete.
Evet.
Bu tecrübeler gerçekten de başarıya götüren anahtarın kapısını açıyor.
Peki bir süre New York'ta da çalışmışsınız. Oradaki iş hayatınız ile burası karşılaştırdığınızda en büyük gözünüzü çarpan fark neydi?
Şimdi kültürlerin farklılığını hissediyoruz. Kültürlerin farklılığını hissettim. Çok çok büyük farklılıklar yok. Yani şimdi Kuzey Asya ülkeleriyle belki bizim kültürlerimizin farklılığı daha hissedilebilir. Ama yine de insan tabii ki de o farklılığı anlayabiliyor. Ama bu çok güzel bir deneyime dönüşüyor. Çünkü farklı bakış açılarını görebiliyoruz. Sadece bizim baktığımız pencereden bakmıyor aslında insanlar. Bütün dünya keza öyle. Yani işte Uganda'daki bir insan bizden çok daha farklı bir bakış açısıyla bakıyor dünyaya. Mutluluğu farklı tanımlıyor mesela. Bunlar çok farklı deneyimler. Şimdi değişik gelen farklılıklar vardı. Şöyle örnek vereyim. Mesela bir gün hatırlıyorum printer'dan bir şey basacağım. Yanımda da işte arkadaşım var. Printer bozuldu. Kağıt sıkıştı ama bayağı kötü bir yerinde galiba. Bulamıyorum. Ve inanın yaklaşık 40-45 dakika ben o printer'ı tamir etmeye çalıştım. Ve hiç kimse bana orada yani müdahale edip de ya sen ne yapıyorsun orada Kübra işte ya da 45 dakikadır onun önünde ne yapıyorsun? Sana yardım edelim veya bu kız ne yapıyor orada yani hani 45 dakika çalışmıyor, boşuna mı takılıyor gibi. İnanın kimse bunu sorgulamadı ve onun sonunda ben de şöyle onu yaparken bu arada çok kızıyorum işte ya diyorum ya hiç yardım etmedi kimse falan filan, hiç yardımcı değiller. Sonrasında printer'ı işte tamir ettikten sonra şöyle bir duygu oluştu bende. Başarabiliyormuşum. Ben bunu çözebiliyormuşum, yapabiliyormuşum. Yani hiç öyle bir yeteneğim yok bu arada arkadaşlar tabii de. Ama daha fazla özgüven aşılama açısından çok güzel bir duyguydu benim için. Bizim kültürümüzde öyle bir şey yok. Bizim kültürümüzde hemen yardımcı olmaya çalışırız. Problem neyse o anda o kişiye yardımcı olmamız bizim için çok önemli. Ama onlarda da şöyle bir şey var. Zaten kendisi çözemezse bana gelir sorar. Dolayısıyla bu çok büyük bir kültür farklılığı aslında.
Evet, kesinlikle.
Ama özgüven aşılama açısından da benim için çok güzel bir deneyimdi. Çünkü her daim ailemiz, sevdiklerimiz ya da yakınlarımız bizim yanımızda olmuyor. Ben orada onu çok iyi anladım. Sevdiklerimiz yanımızda olmasa da bazı şeyleri kendimiz yapmalıyız. Ve New York'ta da onu yapabildim. 45 dakikada olsa yani çözebildim. <laughs>
Peki az önce mentörlükten birazcık bahsetmiştik. Bununla ilgili de bir sorumuz vardı. Ona geçeyim. Halihazırda öğrencilere mentörlük yapmaktasınız. Yeni mezun öğrencilerde en çok hangi eksiklikleri görüyorsunuz?
Bu soru sizin gibi değerli öğrenciler beni dinlerken konuşulması zor bir soru açıkçası Mete.
<chuckles>
Şimdi
Ama bizim geliştirebilmemiz için kendimizi öğrenmemiz de gerekiyor bence.
doğru söylüyorsun. Yani gerçekten değerli öğrencilerle çalıştım ben, çalışıyorum da şu anda aktif olarak. Mentörlük yaparken birebir insanların düşüncelerini, karakterlerini anlamaya çalışıyoruz. Ama öğrenciler de genellikle yani üniversite öğrencilerinde eksiklik demeyeyim de size önerebileceğim tek eksikliğin bazı arkadaşlarımızın ayaklarının yere daha sağlam basmaları gerektiği. Hayal kurmak çok güzel ama birazcık daha sağlam basmamız gerekiyor bazı konularda.
Birazcık gerçekçi olmamız gerekiyor yani.
Birazcık daha gerçekçi olmamız, evet, söyleyebiliriz.
Peki bir sonraki sorumuza geçelim. Pandemi sürecinde her firmanın olduğu gibi sizin firmanızın da hızlı kararlar alması gereken durumlar olmuştur diye tahmin ediyoruz. Bu tarz durumlarla kişisel olarak başa çıkmak için herhangi bir metodunuz var mı?
Şimdi biz perakende sektörü, yani hem moda perakendecisi ve fast fashion uygulayıcısı olduğumuz için bizim hemen hemen her günümüz hızlı karar verip onları yürütmekle geçiyordu. Pandemi öncesinden bahsediyorum bu arada arkadaşlar. Yani danışmanlık aldığımız firmalar, kişiler çok iyi bilirler. Biz bugün karar veririz, yarın o kararı gerçekleştiririz, üçüncü gün o kararın sonucunu görmek isteriz. Öyle oluyor.
Evet.
Hem çok hızlı hem de sonucunu hemen görmeye çalışıyoruz. Çünkü biz birebir tüketiciye hitap ediyoruz. Şimdi pandemi sonrasında da biz pandemi öncesinde bu sisteme devam ettiğimiz için pandemi sonrasında da açıkçası çok büyük bir sıkıntı yaşamadık bu konularla ilgili. Çünkü hızlı karar alıp vermek bizim için normal bir süreçti. Keza ben de açıkçası alıştım. Yani şirketimizin bir kurumsal kimliği var. Şirketteki o karar verici mevkilerin karakterlerini bir süre sonra siz de anlıyorsunuz ve onlara benzemeye çalışıyorsunuz aslında. Dolayısıyla herhangi bir metodum var mı öyle bir metodum yok ama Bilgiye ne kadar çok sahip olursak daha da hızlı karar verebiliyoruz. Onu söyleyebilirim sizlere.
Teşekkür ederiz. Dünyada her şey sürekli değişim içinde. Üstelik son zamanlarda bu baş döndürecek kadar hızlı gerçekleşiyor. Siz nasıl takip edebiliyorsunuz? Biz öğrenciler için bir tavsiyeniz var mı takip edebilmemiz için?
Çok genel aslında. Yani benim cevabım çok basic olacak ama çalışırken zaten değişiklikleri daha kolay görebiliyoruz. Bir süre sonra zaten önümüze o yenilikler geliyor, o update'ler geliyor. Ama şunu önerebilirim ben Mete sizlere. Daha çok okumak. Sadece kitap değil, arkamdaki kitapları görüyorsunuz bu arada. Daha çok article okumak, işte dergi keza sevdiğiniz konularla alakalı. Kitaplar öyle. Size şunları da söyleyebilirim. Belgeseller, belgesel okumak gerçekten de insanın ufkunu çok güzel açıyor. Bunlar önerebileceğim tavsiyeler arasında.
Peki sizin yanınızda da yeni işe başlayan kişiler olmuştur. Ve son zamanlarda çok duyduğumuz bir kavram var. Soft skill'ler. Sizce ne kadar önemli? Önemliyse nasıl geliştirilebilir?
Soft skill, evet, son zamanlarda ülkemizde çok böyle kullanılmaya başlayan bir kelime. Soft skill aslında kişinin sahip olduğu gözle görülemeyen ve elle tutulamayan yetenekleri, hepimizin bildiği gibi. Şimdi belirli bir standardı olan bir kişinin, örnek veriyorum, üniversite mezunu, İngilizce biliyor vesaire vesaire ya da bulunduğu bölümde işte Almanca bilmesi gerekiyor. Bunlar artık bir standarda dönmüş durumda. Ama soft skill sonrasında geliyor. Yani bir standardı yakaladıktan sonra ben de kişinin soft skill'ine bakmak isterim. Çünkü insanlarla arasındaki iletişim tamamıyla bununla alakalı. Ya da yapacağı iş, sorumluluk, bitireceği deadline süresi. Bunların hepsi aslında bir süre sonra soft skill'lere dönüşüyor. Yani derslerde hepimiz öğreniyoruz. Şunları şunları şöyle yapmamız gerekiyor, bunları bunları böyle yapmamız gerekiyor falan filan ama iş hayatına geldiğimizde çok bambaşka bir şeyle karşılaşıyoruz. Ya ben de öyleydim, herkes öyledir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Boşuna mı okuduk diye hep düşünülüyor ama öyle değil. Derslerde öğrendiğimiz o konuları sonrasında soft skill'imizle beraber, yani kendi yeteneğimizle beraber, tabii gözle görülmeyen bu yeteneklerle beraber harmanlıyoruz. Bu da kişinin kendisini oluşturuyor.
Peki biz aslında sizden yola çıkarak birazcık tecrübe kazanmak istiyoruz. En azından sizin tecrübelerinizden birazcık kendimize alan yaratmak istiyoruz. Kendimiz için de fikir bulmak istiyoruz. Planlarımızı uzun vadeli mi yapmalıyız, kısa vadeli mi yapmalıyız? Yani siz nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi mentörlerimde biz genelde zaten planlarımıza bakıyoruz. Yani mentörlerin planlarına bakıyoruz. Mentilerin çok pardon. Mentilerimizin planlarına bakıyoruz. Nasıl plan yapılıyor? Tamamıyla aslında kişinin kendi hayalleriyle ve hedeflerine bağlı olarak biz bunları ayarlıyoruz arkadaşlar. Bir dağ düşünün, dağın ucunda başarı noktamız var ve biz o dağa bazen nasıl tırmanıyoruz? Hızlı tırmanıyoruz eğer çok yokuş değilse, bazen de yavaş tırmanıyoruz. Şimdi bazısı kısa vadeli olması gerek. Bazı amaçlarımızın bizim kısa vadeli olması gerekiyor. Ama bazısının da çok uzun sürede yapılması gerekiyor. Dolayısıyla o tamamıyla kişinin kendi hayaline göre, amaçlarına ve planlarına göre değişkenlik gösteriyor diyebilirim. Ama tabii ki uzun vadeli planlar hayatımızı her daim şekillendiriyor. Çünkü bizim her daim gideceğimiz yol aslında kısa vadeli planların birleşimiyle uzun vadeli planlara ulaşmamız.
Teşekkür ederiz. Türbülans zamanlarında içinizdeki dinginliği nasıl koruyabiliyorsunuz? Biz öğrenciler için de birazcık türbülanslı zamanlar oldu bunlar.
Hı hı. Yani türbülans zamanlarımda içimdeki dinginliği ben de koruyamıyorum sizler gibi. <laughs> Yani hepimizin karakteri farklı olsa da sıkıntılı zamanlarımızda tabii ki de farklı reaksiyonlar gösterebiliyoruz. Ama şöyle yapmaya çalışıyorum. Yani farkındalığımı düşünerek neye neden bu kadar sinirleniyorum ya da neden bu kadar korkuyorum diyerek hayattaki amacıma, biraz önce bahsettiğim size dağ figürümüz var ya, bizim o dağın en üstündeki amacımız neyse ben de o amacı doğru giderken onu düşünmeye çalışıyorum türbülans anında. Çünkü o türbülans bitecek. Yani biz o uçaktan ineceğiz, öyle değil mi? Türbülans geçici şeyler.
Evet.
Dolayısıyla bizim amacımız o dağa tırmanmak, o dağın sonundakine ulaşmak. Hep onu düşününce bu sefer daha daha rahatlıyorum ben açıkçası arkadaşlar. Diyorum, tamam bunu bir şekilde geçerim. Zaten önemli olan bu değil. Önemli olan yolun ilerisindeki, uzun vadeli olan.
Çok teşekkür ederiz. Pazarlama alanında kariyer yapmak isteyen arkadaşlarımıza 3 tavsiye verecek olsanız bunlar neler olurdu? Ki bayağı da ilgi varmış. Biz birazcık konuştuk.
Öyle mi?
Evet.
Pazarlama alanı çok geniş. Yani çok geniş bölümleri, birimleri kapsayan bir alan. Ben şöyle söyleyebilirim. 3 tavsiye demeyelim Mete. Şöyle söyleyeyim. Sözel ve sayısal alanını kişinin, yani bu şu anda beni dinleyen sevgili arkadaşlarımızın geliştirmesi gerekiyor. Pazarlama alanında iyi olmak istiyorsa sayısal verilerle, datalarla, onları yorumlamakla arasının çok iyi olması gerekiyor. Keza sözelinin de çok iyi olması gerekiyor. Dolayısıyla her şeyden bir tık iyi giderse zaten arkadaşlarımız pazarlamayı çok zevkli bulacaktır. Çünkü pazarlama zaten gerçekten de ucu bucağı açık, her daim yenilenen, update olan bir alan. O yüzden her gün yeni bir şey bulabilir pazarlama alanındaki arkadaşlar. Şunu tavsiye edebilirim bir de. Pazarlamanın ana ülkesi Amerika. Biliyorsunuz, şundan örnek vereyim. İşte Halloween'lar var, Christmas'lar var,
Evet.
ne bileyim New Year falan, böyle zırt pırt hep bir insanları alışverişe sevk edecek bir takvimleri var. Ha, Black Friday var en yakında mesela.
Evet.
Türkiye'ye de geldi, ülkemize de geldi bu. Bunların hepsi pazarlama stratejisi aslında. İşte tamam, altında ne bileyim dini şeyler yatıyor bazısında ya da bazısında ürünlerin stoklarının bitmesi vesaire ama tamamıyla bu pazarlamaya giriyor. O yüzden bunları araştırmalarını ben tavsiye edebilirim ve çok da zevkli konular bunlar.
Evet, biz de birazcık zevk alıyoruz bu konularda.
Hı hı.
Kişisel gelişim kategorisinde varsa beğendiğiniz bir film veya bir kitabı bize tavsiye etmek ister misiniz?
Mümin Sekman'ın kitapları çok iyi. Onları size önerebilirim. Başarı Bilimi mesela. Çok çok güzel bir kitap. Herkesin başucunda olması gerekir diye düşünüyorum. Ayrıca Kişisel Ataleti Yenmek. Bir de Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı, Stephen Covey'in bir kitabı var. Bu da gerçekten de çok güzel bir kitap arkadaşlar. Bunları önerebilirim size.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada son sorum kaldı. Arkadaşların sorusu varsa yine iletebilirler. Buradan aktarabiliriz. Pandemi ilk başladığı zamanlar bittiğinde her şey değişecek. Bu düzen böyle gitmez dendi. Ama bir yandan da her şey eskisi gibi olsa diye herkes bekliyor. Sizce hayatımızda neler değişecek? Biz bu değişimi nasıl yakalarız?
Aslında hayatımızda çok şey değişti. Eskisi gibi bir yaşam tarzımız yok. Hiçbirimizin yok. Mesela ben işte haftada birkaç gün sadece şirkete gidiyorum. Ya da şu andaki biraz önce bahsettiğim gibi toplantımızı online yapıyoruz. Pandemi sonrası her şey eskisi gibi olacak mı? Pandemi sonrası her şey eskisi gibi olmayacak. Mesela toplantılarımız eğer yoğunluğumuz çerçevesinde online olarak daha kolay olacaksa online'a kayacak. Ama önceden öyle bir şeyimiz yoktu. İlla fiziksel yapardık. Mesela sizin de öyle. Şu anda üniversiteleriniz galiba online diye biliyorum.
Evet.
Pandemi sonrası belki şöyle olabilir, hibrit olabilir arkadaşlar. Yani haftanın 2 gün ders olabilir, haftanın fiziksel olarak ders olabilir, haftanın 3 günü de online'a kayabilir. Ama eski sistem, pandemi öncesindeki sistem artık olmayacak. Çünkü hepimiz yeni sisteme kendimizi uyarladık, değiştirdik. Keza online alışverişte de öyle. Yani eskisi gibi fiziksel olarak mağazalara gitmeyi tercih etmeyecek insanlar ama tabii ki de olacak.
Çok teşekkür ederiz. Şu anda soru var mı diye bakıyorum.
Ben teşekkür ederim Mete. Tam zamanımızda galiba bitiriyorum.
Evet, tam zamanımızda. Şimdi çekilişe geçebiliriz. Soru da gelmedi şu anlık.
Ben teşekkür ederim size arkadaşlar o zaman.
İsterseniz
Ben ayrılayım. Siz çekilişe devam edersiniz bu süreçten sonra. Sonrasında da sizlerle haberleşiriz.
çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Görüşmek üzere herkese başarılar diliyorum.